Merhabalar sevgili arkadaşlar, Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ekranın sağ alt köşesinde yazılı duran abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilir. Yayınladığım videolardan da haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Destek olan herkese gönülden teşekkür ediyorum. Böyle küçük hatırlatmalarımı yaptım. Çünkü her zaman yeni yeni abonelerimiz oluyor. Onlar için hatırlatmalarımı yapıyorum. Hemen şöyle oyamda kullanacağım malzemelerin ayrıntılarına geçmek istiyorum. Yazmam Reyyan markadır. Şöyle etiketini sizlere göstermek istiyorum. 021 gül kurusu Reyyan marka ve bu oyaya uygun bulduğum ipim de Leylak marka 718 numara. Gerçekten de ipim ve yazmamın rengi birebir uyumlu oldu. Oyamız için hem inci hem pul kullanıyoruz. Şöyle incilerden bahsetmek istiyorum. Bu inciler 3 mm boyutunda plastik incilerdir. Kaplama üründür. Ütüsüne dikkat ettiğiniz sürece hiçbir şekilde sorun yaşamadan oyanızı kullanabilirsiniz. Ama mutlaka ve mutlaka ütülerken ütü bezi kullanmanız gerekir. Onun dışında yıkamada boyası kalkmaz, eğrilmez, bozulmaz. Bir tek arkadaşlar ütü bu boncuklarda önemli ve modelimiz için yaklaşık olarak şöyle. Bunlar böyle 12 dizi halinde satılıyor tuhafiyelerde. 12 dizi olarak da satın alabilirsiniz. Dilerseniz tek tek de satın alabilirsiniz. Bizim modelimiz için bizlere 3 dizi inci gerekiyor. Şöyle pullardan bahsetmek istiyorum. Pullarımız da 6 mm boyutunda plastik puldur. Ütüde hiçbir şekilde zarar görmez. Ütü bezi kullanmadan bile ütüleyebileceğiniz bir üründür. Bunlar yandan delikli 6 mm yuvarlak pul. Dilerseniz gümüş inci kullandığımız için bu şekilde gümüş pul kullanabilirsiniz. Dilerseniz de gümüş pul kullanıp veya gold pul kullanıp yazmanızın kendi renginden olan pul rengini seçerek de yapabilirsiniz. Dediğim gibi pullar gerçekten kaliteli olursa ütüde hiçbir şekilde zarar görmez. Ve 20 gramlık pul alırsanız size 2 yazma kadar da model çıkar arkadaşlar. Tığımda 22 numara, 22 numara tığ kullanıyorum. Sizin eliniz hangi numaraya uygunsa o şekilde devam edebilirsiniz. Şöyle hemen bunları alıp sizlere oyamı da bekletmeden göstermek istiyorum. Son zamanlarda gerçekten çok sipariş alan, oldukça göz dolduran, tek sırada ilerleyen bir pul oyası arkadaşlar.
Özellikle çeyizlere, yeni gelin çeyizlerine, yeni gelinlere çok yakışacak bir model diye düşünüyorum. Yazmanın kenarını 3 zincirle tığlamak gerekiyor. Çok seyrek olmayacak şekilde 3 zincirle tığlama yaparsanız model gerçekten hiç böyle gerilmeden ya da büzülmeden çok güzel bir ayarda ilerler. Eğer 2 zincirle de tığlama yapacaksanız çok sık tığlamanız gerekir. O yüzden ona gerek kalmadan çok seyrek olmayan 3 zincirle tığlama model için gerçekten uygundur. Bakın modelin düzü de tersi de gayet düzgün görünüyor ve bakın gerçekten de ütü bezi kullandım. İncilerimi şöyle bakın yakından gösteriyorum. Hiçbir şekilde zarar görmedi. Pullarım zaten ütü bezi kullanmadan ütülesem bile zarar görmeyecek kalitede pullar. Çok ayrıntı anlattım. Sizleri sıkmadan hemen böyle oyanın yapılışına geçelim. Başlangıçtan itibaren şöyle göstermek istiyorum. Şöyle kısa ipimi uzun ipimin üzerinden doladım ve bir zincir çekerek tığımda sabitliyorum. İpimi tığıma şöyle bir kere doladım. Daha sonra bir tane incimden alıyorum. İncimi puluma taktım. Tabii bakın bu esnada şöyle bakın ipim tığımda. Tığıma doladığım bir tane ipim tığımda şöyle parmağımla bastırıyorum ki açılma yapmasın. Şöyle hemen başlangıç kısmından gösteriyorum. Herhangi bir tığ battının içerisinden giriyorum. Şöyle. İlmek aldım. Aldığım ilmeği bu şekilde incimin içerisinden çıkarıyorum. Bakın tığımda şu anda 3 tane ilmeğim var. Tığıma bir ilmek aldım. Önce bir, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde 3 kere de dolgumu tamamlıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle bir tane pulumdan alıyorum. Pulumun yuvasından girerek sık iğne ile sabitledim. Pulumu şöyle bakın tığımın ve ipimin arasından çevirerek tığımın altına getiriyorum. Bir zincir çektim. Tığıma bir kere doladım. Burada yaptığımız dolgumuz var. Dolgumuzun üzerinden giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde dolgumu yaptım. İpimi tığıma bir kere doluyorum. Dolgumun üzerinden giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde ikinci dolgumu yaptım. İpimi tığıma bir kere doladım. Dolgumun üzerinden giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde üçüncü dolgumu yaptım. Bugün hava inanılmaz kapalı. İpimi tığıma bir kere doladım.
Dolgumun üzerinden giriş yaptım. Önce bir, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde dördüncü dolgumu yaptım. En başta yaptığımız 3 zincirle birlikte dolgumuzun üzerinde 5 adet dolgumuz oldu. Şöyle araya bir zincir çekiyorum. Eğer tığ battılarınız sıkıysa zincir çekmeyebilirsiniz de. İpimi tığıma tekrar bir kere doluyorum. İncimi tığıma taktım. Arada bir tığ battı atlayıp sıradaki tığ battıdan giriş yaptım, ilmek aldım. Aldığım ilmeği incimin içerisinden çıkarıyorum bu şekilde. Tekrar bir ilmek aldım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde dolgumu 3 kere de tamamlıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir tane pulumdan alıyorum. Bu sefer pembe pullardan kullanmak istedim. Pulumun yuvasından sık iğne ile sabitledim. İpimin ve tığımın arasından çevirerek şöyle tığımın altına getiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığıma bir kere doladım. Dolgumun üzerinden giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki ve sonra iki. Tığıma bir kere doladım. Dolgumun üzerinden giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tığıma bir kere doladım. Dolgumun üzerinden giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde 3 dolgu yaptım. Bir tane daha yapalım. Tığıma bir kere doladım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde 4 dolgu yaptım. Araya bir zincir çekiyorum. Şöyle bir tane daha yapalım. Yapması çok basit arkadaşlar. Eliniz alışınca da eliniz hafifleyecektir. İlk başta ağır gidebilirsiniz. Hem pul ve hem boncuk olduğu için. İpimi tığıma bir kere doladım. Bakın bu şekilde parmağımla tutuyorum. Tutuyorum ki ip kaçmasın. İncimi tığıma taktım. Arada bir tığ battı boşluğu bıraktım. Tığ battıdan giriş yaptım. İlmek aldım. Aldığım ilmeği incimden çıkardım. Tekrar bir ilmek aldım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde 3 kere de dolgumu tamamlıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Pulumu aldım. Pulumu yuvasından sık iğne ile sabitledikten sonra çeviriyorum. Tığımın altına getiriyorum. Bir zincir çektim. İpimi tığıma bir kere doladım. Dolgumun üzerinden giriş yaptım. Şöyle biraz ipimi aktayım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tığıma bir kere doladım, yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İpimi tığıma bir kere doladım, yuvadan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İpimi tığıma doladım. Dolgumun üzerinden giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde 4 dolgumu tamamladım. Bakın arkadaşlar, oyamız bu şekilde ilerliyor. Gerçekten kalıp gibi yapması da oldukça kolay ve inanılmaz göz dolduran bir model. Ben biraz daha ilerletip gelmek istiyorum müsaadenizle.
Şöyle bakın ilerlettim. Ve hızlıca da ütüledim sizler için. Bakın çok yakın gösteriyorum arkadaşlar. Hem pulları hem incileri elimden geldiğince yakın göstermeye çalışıyorum. Ütü bezi kullandım. Hatta şöyle benim eski bir yazmam var. Onu ütü bezi niyetine kullanıyorum. Şöyle onu iki kat yapıp bu şekilde ütüledim. Bakın hiçbir şekilde zarar görmedi. Buradaki pembe pullarla yaptıklarım, yani bunlar aslında eğer bu puldan tercih ederseniz rose pul olarak alabilirsiniz. Adı rose pul, rengi yani. Bakın bu şekilde dilerseniz de gümüş pul alarak da işleyebilirsiniz. İki şekilde de oya gerçekten çok yakıştı. Ben iki renkle de sizlere bu şekilde göstermek istedim. Hatta şöyle yapabilirsem eğer nasıl yapayım? Bakalım ayarlama yapayım. Hemen tekrar bir geleyim. Evet, yakınlaştırarak bu şekilde gösterebildim ancak. Bakın dilerseniz bu şekilde gümüş inciye gümüş pul, dilerseniz bu şekilde gümüş inciye yazmanın kendi renginden olan pulunuzu seçerek de yapabilirsiniz. Elimden geldiğince oyayı ayrıntılarıyla, alternatifiyle göstermeye çalıştım. Bir kusurum olduysa affola. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Oyalarımın yakın görsellerini Ayşe Oyalım Instagram sayfamda bulabilirsiniz. Ziyaret edip takibe değer bulursanız da çok mutlu olurum. Bir başka güzellikte, bir başka videoda buluşmak üzere İnşallah. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyor olacağım. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.